Merhaba değerli dostum. Bugün yeniden seninle bir aradayız. Bugün bulunduğun noktadan varmak istediğin noktaya doğru bolluk ve bereketle dolu bir yolculuğa sahip olman için bir aradayız. Şimdi eğer hazırsan rahatla. Seni rahatça kucaklayacak bir pozisyonda var ol. Bu pozisyonda gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Acele etmeden bunu yavaşça dışarıya bırak. Ve şimdi bedenindeki tüm nefesin boşaldığını hissettiğin an yeniden derin bir nefes al. Yavaşça, sevgiyle al. Ve yeniden dışarıya doğru nefesini verirken sevgiyi hisset. Bedenini hisset. Ve yeniden derin bir nefes alarak kendini bolluğun ve bereketin olduğu yepyeni yaşantına doğru götürmeye başla. Kendini iyiden iyiye hissetmeye başladın şimdi. Ve Hayatına refahı çekmeye hazırsın. Hayatına refahı çağırıyorsun. Refah ve bolluk, bereket dolu bir yaşam seninle. Maddi ve manevi zenginliklerin günden güne artıyor. Arttıkça çoğalıyor. Dünyada bil ki herkese yetecek kadar kaynak var. Ve o kaynağın içinde hayatına bolluk ve bereketi çekerek bolluk ve bereketle yaşamayı seçiyorsun. Maddi her beklentin kolaylıkla bildiğin ve bilmediğin yollardan sürekli artarak her miktarda sana doğru ulaşıyor. Bulutlardan yağmurun boşalması, musluktan suyun şırıl şırıl akması gibi. Para hayatının her anına yağmaya devam ediyor. Yaşamın varlık içinde ve bunu sen hak ediyorsun. Harcadığın her kuruş sana katlanarak fazlasıyla geri dönüyor. Zenginliğe olan tüm ön yargıların artık serbest. Bolluk ve bereket seninle. Sevgiyle var ettiğin her nokta artık hayatında seninle. Yaşamayı seçtiğin hayatı pozitif alanda sevgiyle yaşamaya başlıyorsun. Olanakların kendine ve insanlığa, sevdiklerine, seninle birlikte olanlara yetecek ve katlanarak artacak.
Sen çok sağlıklısın. Sen çok huzurlusun. Ve güvendesin dostum. Sen güvensin. Kendi imkanlarını yaratabilecek ve karşına çıkan tüm fırsatları görebilecek görüye sahipsin. Bugün bak, çevrende olan biten her şeyi gör. Karşına çıkan bütün fırsatları gör. Görmek için bak dostum. Zengin bir hayat yaratıyorsun. Dünyanın sana sunduğu tüm armağanları gör. Gör ve kabul et. İhtiyacın olan her şey senin elinin altında. Maddi tüm imkanlara sahipsin. Enerjin bunun için her zaman en iyi düzeyde. Çünkü sen sevgiyle kabul ediyorsun tüm bu hayatı. İnsan sevgiyle bolluğu ve bereketi var eder. Bunun bilincindesin. Yaşamındaki refah düzeyi bu bilinçle birlikte günden güne artıyor. Sana gelen tüm bolluğu ve bereketi kabul et. Gör ve şükret. Hayatında var olan tüm varlık enerjisini kabul et. Hayatına zenginlik çekiyorsun. Zenginlik içinde geçirmek bu hayatı senin en doğal hakkın. Sen sevgiyle, neşeyle varsın. Coşkuyla sürüyor hayatın. Dünyanın nimetleri senin için ve onlara kolaylıkla ulaşıyorsun.
Hayatın tadını çıkarmak için buradasın. Sen sevgiyle, bollukla, bereketle, huzurla var olan sevgili dost, hayatın tadını çıkarmak için buradasın. Sen neşesin. Sen coşkunun kendisisin. Sen sevgiyle var olan değerli can, dünyanın tüm nimetlerine sahipsin. Zenginliğe, refaha açık, tüm imkanları fark eden, anın içinde, farkında, tam ve bütün olarak yaşayan, sevgi dolu, değerli can, şimdi istediğin her şeyi yapabilecek güçtesin. Özgürsün. Çünkü sen farkındasın, andasın ve sevgiyle varsın. Özgürlüğe, zamana ve hayata dilediğin gibi davranacak, hayatın içinde dilediğini yaşama imkanına sahip olacaksın. Unutma, sen sevgisin. Sevgiyle var olan cansın.
Bu hayatta tüm güzellikle var olmayı hak edensin. Sana hak etmediğini söyleyenlerin her biri artık yok. Ve var olanların farkındasın. Çünkü sen buradasın, andasın. Senin hayrına olan tüm güzelliklerin farkındasın. Ve bollukla, bereketle varsın. Hayatının her dakikasına, düşüncelerinle bolluğu ve bereketi seçebilecek sen, yaşamayı seçtiğin hayatı yaşayabilecek güçtesin. Fark et, gör, sahip olduklarını ve şükret sahip oldukların için. Ve şimdi şükrettiklerinle beraber yeniden var olmayı seçtiklerine bak. Gör ve sevgiyle yaşamayı seçtiğin hayata doğru, bollukla, bereketle var olmayı seçtiğin hayata doğru ilerle. Ve şimdi yavaş yavaş yeniden ana, şu ana benim sesimle birlikte geri geliyoruz. Derin bir nefes al.
Ve aç gözlerini dünyaya, yepyeni benliğinle var olmaya, şimdi bolluk ve bereketle var olmaya aç gözlerini. Sevgiyle var olmaya, huzurla var olmaya, kabul ettiğin tüm güzelliklerle var olmaya hazırsın. Bugün seninle ve sen bolluk ve bereketle, sağlıkla, huzurla, mutlulukla varsın. Buradasın. Yaşa. Yaşa doyasıya.